Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde P H P'nin içinde gizlenmiş bazı komutları göreceğiz. Bu komutlara nasıl ulaşabiliriz? Ee, hep biz hatırlarsanız P H P dersleri içindeki index P H P'de çalıştık. Halbuki P H P'nin localhost'un içinde kendi indeksi vardı. Bunu ilk dersimizde görmüştük. Onu çağırdığımız zaman bu şekilde app server'ımızın bilgilerini vermekteydi. İşte burada P H P information e, version üç dört üç on şeklinde bilgi var. Buna tıkladığımız zaman P H P MyAdmin P H P info P H P'ye bağlanıyor. Ve burada arkadaşlar P H P ile alakalı bilgileri veriyor. Buna bir, bir bu şekilde ulaşabiliriz. Bunu kapatalım. İkincisi, P H P dersleri içinde bir indeks oluşturdum ben. Ve içine sadece şu basit kodu yazdım. P H P info. Bu standart bir e, fonksiyon. Bunu çağırdığımız zaman, yani P H P dersleri içindeki index P H P çağırdığımız zaman karşımıza yine aynı bilgiler gelecek. İşte bu P H P versiyonu ile alakalı ve P H P ile alakalı bilgilerin olduğu bu tabloların bir tanesi Apache Environment tablosunda ki bu sol taraftaki kodlar ve sağ taraftaki görüntü şekilleri e, bizim işimize yarayabilecek kodlar. Mesela şimdi e, Dreamweaver'ımıza gelelim. Şunu bir arkadaşlar e, inaktif edelim. Yani aktif olmasın. Mesela hangisini kullanabiliriz buradan? Dokümanımızın root'u, yani nereden okuyor? Şu anki sayfayı nereden okuyor? Bunu kullanabiliriz. Veya ne bileyim kullanıcının I P adresini almak. Bu daha çok kullanılan bir şeydir. Remote A D D R. Mesela bunu kullanalım. Nasıl kullanıldığını görelim. Şöyle bir K I P diye bir şey oluşturalım. Kullanıcı I P. Server şeklinde kullanacağız ve içine arkadaşlar oradaki kodu yazacağız. Remote A D D R. Ve echo ile mesela bunu ekrana yazdıralım. Dolar kullanıcı I P. Şu şekilde de yapabiliriz. Kullanıcının I P adresi nokta koyup bu şekilde de yazdırabiliriz. Bir yazdıralım. Ee, index P H P'mizi yenileyelim. Gördüğünüz gibi kullanıcının I P adresi yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir şeklinde karşımıza çıktı arkadaşlar. Şimdi e, oradaki diğer kodlara bakalım. Neydi? Buradan Index P H P hemen bu şekilde de bakabilirdik. Mesela buradan birkaç kod kopyalayalım ve bunları kullanalım arkadaşlar. Kullanıcının I P adresi, kullanıcının portunu alabiliriz. Ee, server'ın I P adresini alabiliriz. Server'ın name'ini alabiliriz. Veya direkt hostumuzun ne olduğunu alabiliriz. Tabii biz localhost'ta çalıştığımız için bunlar karşımıza localhost olarak çıkacak. Mesela H T T P host komutunu kullanabiliriz. Şuraya bir kopyalayalım bunlara. Ee, başka hangi komutları kullanabiliriz? Ee, kullanıcının, e, hangi Explorer kullandığını, Internet Explorer mı, Mozilla mı veya herhangi bir şey ne kullandığını almak için bunu kullanabiliriz. Yani hangi tarz bilgi almak istersek buradaki bilgilerden yararlanabiliriz. Şimdi bu üçünü kullanalım arkadaşlar. Şunu bir yapıştırayım ben. Şimdi ne dedik? Host. H T T P host. Bunu, e, kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Host şeklinde bir değişken oluşturalım. Ve bunu ekrana yazdıralım. Ne yazalım? Host bilgisi. Buraya da host olarak değiştiriyoruz. E, şu da bilgi olarak burada kalsın. Bunu da kopyalayalım. Şimdi bir de ne kullanacaktık? H T T P user agent, yani kullanıcının, e, hangi Explorer, hangi tarayıcı kullandığını gösteren komut. Onu da buraya yapıştıralım. Ve buraya da kullanıcı tarayıcı diyelim. Hangi tarayıcı kullandığını gösteren kullanıcının tarayıcısı şeklinde, e, neydi bu? Tarayıcı şeklinde bunu yazalım. Tarayıcı bilgisi diyelim. Böyle bir ekrana kaydedelim C T R S ile. Bakalım nasıl gözüküyor. Index sayfamızı çağıralım. Yenile diyelim. Host bilgisi gördüğünüz gibi localhost'tan bağlandığımız için localhost olarak karşımıza çıktı. I P adresimizde e, yine localhost'tan çalıştığımız için yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir çıktı. Ama internet ortamında olsaydı bu, e, D N S'in bize sağladığı internetteki I P adresimiz çıkacaktı ve kullanıcının kullandığı Explorer, e, bilgisi de karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Internet Explorer yedi ve Mozilla şeklinde. E, ne dedik? İşte buradaki bilgiler sayesinde kullanıcının veya server'ın bilgilerini çekebiliriz arkadaşlar. Bunlar P H P info e, fonksiyonunun içindeki gizli bilgilerdir. Bu bilgileri kullanarak eğer işimize yarayacaksa, e, mesela en burada en çok işimize yarayacak kullanıcının I P adresidir. Bu tarz bilgileri alabiliriz. Bu dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere.